Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlere Google Play'deki ücretli oyunları nasıl ücretsiz indirebileceğinizi göstereceğim. Bu bir programlı program oluyor. Bu programı indirmek için de Google Chrome'a gireceğiz. Bak arkadaşlar, bunlar başka şeyler. Buraya Mabe Gene i Gene yazdık ya, niye? Mabe Gene yazacaksın. Bak şurada gördüğünüz gibi Android App Store ve akıllı telefon yöneticisi. Ona tıklayacaksınız. Direkt böyle sayfa aşağıda başka bir şeyler var. Burada direkt indire basacaksınız. Google Chrome kullanarak sadece bir kere basacaksınız. Ve burada sizden izin isteyecek. Tamam diyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi indiriyor. Bakın direkt kuruluyor. Bir de şunu arkadaşlar, bu işlem root gerektirmiyor. Yani root, root yetkisi olmak olması gerekmez. Normal olsa yeter diye yapabilirsiniz yani. Ben mesela Minecraft'ı buradan yükledim. Bu, bu uygulamadan yükledim. Siz başka oyunları da yükleyebilirsiniz. Hatta ben bir tane örnek göstereceğim. Aç diyelim. Arkadaşlar bunun böyle bir açılışı var. Bunlar geçiyorsunuz. Geç, geç. Zaten burada e, oyunlar gösteriyor. Mesela G T A üç şey ama onun bir gigabayt şey olduğu için onu göstermeyeceğim. Bir tane paralı oyun seçelim biz. Hemen Play Store'dan. Oyunlar. Ücretli oyunlar. Mesela şu eğer Todi'ye, belki onu bulamayabilirim. Bazı şeyler çıkmıyor. Ee, bakalım ne yapabilirim. Hangi oyun hilesi? Oyun. Ha mesela arkadaşlar Turskate. Gördüğünüz üzere paralı Turskate. Hatta bakın burada söylüyor zaten. Bilmem ne bilmem ne. beş lira falan istiyor. Buradan çıkıyoruz. Movagene'imize giriyoruz.
Buraya oyunumuzun ismini yazıyoruz. True Skate. Benim bakın çıktı burada hemen. Ücretsiz diyorsunuz. Ve bak bakın bekliyor. Sonra diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen çok kolay, iki megabayt yüklüyor hemen. Şimdi göstereceğim zaten. Bakın. Koruyorsunuz direkt. Yani ücretsiz olarak paralı oyunları indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakın rahatça oynayalım. Bakın isterseniz oynayalım hadi. Aslında güzel, yeni güncelleme gelse güzel oyun yani. Ya bir zaman oyunu. Ya senden ya Allah'ım. Ben yanlış burada öğreticiyi anlatıyor ya. Biz öğretici istemiyoruz. Biz hareket istiyoruz abi. Of. Ama başarısız olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.